Birlikte müthiş video hazırladım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an evimi bitirmiştim. Şunları da yapmıştım. Yani arkadaşlar bir evi bitirdim. Ama tek camları kaldı. Onları da hep de bitiriyorum. Az kaldı. İçim vermedi. Akşam olmuş. Şey yapıyorum. Evimi bitirmeye çalışıyorum. Bu kadar cam kaldı elimde. Bunları da şöyle açayım bari. Yoksa yakacaktım. Ama bir tane yatak yapıyorum. Bakayım yatağım ne yapacağım. Sesini açayım biraz. Ses geliyor bana tam. Tam iyi ses geliyor yani. Birazcık sesini kısayım ya, çok ses geliyor. Tamam. Yeter mi? Tam yeter bence. Yatağımı da şuraya yapayım. Arkadaşlar ses gelebilir. Yani özür dilerim bunun için. Bir sandık yapayım tam iyi. Ev olmazsa olmazsa sandık. Böyle 3 tane şişe var. Bir şey yapayım. Ne yapacağım başka? Diye düşünüyorum. Arkadaşlar bunların uzun serisi gelmesini istiyorsanız, uzun serisi gelmesini istiyorsanız tabii abone olup like atmayı unutmayın. 120 abone olmuşuz. Teşekkür ederim. Şey mi gitti? Nerede? Ha, gitmemiş. Artık uyuyabileceğim. Şey yapacağım bunda. Şu maden var ya. Gideceğim oraya inmeye çalışacağım. Ne olacağını hiç bilmiyorum. Arkadaşlar ilk serisi bayağı izlenmiş. İkinci serisi izlenmemiş. Yani onu da izleyebilirsiniz. Yani arkadaşlar ses gelebilir söylediğim gibi. Çünkü apartmanda oturuyorum. Şu an kendim kalması için yapıyorum. İşte. Arkadaşlar sesimle mi kullanayım yoksa şarkı mı ekledim burayı söyleyebilirsiniz. Bence benim istediğim şarkı yani. Ben bunları yapmam için çok uğraşıyorum çünkü. Çok uğraşıyorum. O yüzden çok ses geliyor. Size hazırlamam için onca uğraşıyorum. Yani siz de bir tane abone ya da like atabilirsiniz. Size bağlımış. Basalım. Uyuyalım. İlk gecemiz, ilk yatakta uyuduğumuz gün bugün arkadaşlar. Hem yüzümden göstereceğim. Yapacağım. Ama ne zaman olduğunu söyleyeceğim. Görürsün zaten. İlk kapımı da yapıyorum. Evde bitiyor. Şu cam kaldı ama boş ver yani. O kalsın yani.
Evet yaptım. Bir tane cam. Yok olmuyor. Tatlı alayım bari şuraya koyayım. Evet tatlı. Ev güzel oldu bence. Kaç ay? İyi. Ben ilkten şuraya meşale koyayım. Meşale koyayım. Şuraya koydum. Ben bunları boş yapmadım. Doğalsın diye yaptım. Bir tane sandık yapayım. Bir tane sandık yapayım. Arkadaşlar geçmiş bayramınız kutlu olsun hem. Yani kutlayamadım çünkü bayram artı 100 abone olmuşum. O yüzden bayrama gittiğim için kutlayamadım. Kutlayamadığım için söyleyeyim. Yani herkesin bayramı kutlu olsun şu an. Yani şu an şu bir madene geldiğim gibi. Yani kasmalıyım vücudum. Direktman böyle yani güçsüzüm. Yani bir nok bile saldırısı direktman yok olacağım. Yani iyi gidiyoruz şu an. Şunu öldürüm et kaynağı. Aa acıkmışım aslında. Direktman öldürüm şunu. Niye koşuyorsun? Direktman öleceksin zaten. Bak tek vuruşta. Vuramadın da. Bak. Öldü. İçinden de bir şey çıkmadı. Şurada da bir tane var. Bu su mu? Bu su mu acaba ya? Su değilmiş. Suya benziyordu. Malzemem de al. Bir şey var burada. Zombi sesi var. Bal. Bir demir var mı? Demir zırh yapmak istiyorum. Demir zırh da yapacağım. Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Hey uzak. Öldüm. Yeniden doğdum şu an. Eşyaları almazsam olmaz. Yalnız çok kötü oldu. Zaten çok eşyam yoktu. Ama kurtarırım ya. En azından açtığım da oldu. Şu an. Canım azalıyor. Ya ben niye buna kalkıştım? Dur. Ya ben şuraya ne koyacağım? Geçemem. Allah'ım ya. Oraya ne koymalıyım? Şundan bir tane alayım bari. Üstünden atlarım. Evet. Lavın üstünden atlayayım. Ölmem bu sefer.
Ya ben bu madene niye geldim? Şimdi direkt tek bir tane bir şey yapacağım. Ve kapatsam lavın gidecek. Ben niye bunu düşünmedim ya? Öf. Eşyalarım kaldı mı ama? Önemli. Ah, kalmış. Tamam. Eşyalarım aynı. Tamam. Arkadaşlar. Direktmen gidelim gidelim gidelim. Ne oluyor lan? Hadi birkaç tane demir bulmak istiyorum tek ya. Daha aşağı kadar iniyor bu. Demir! Demir buldum arkadaşlar. Demir buldum, demir buldum. Hı. Demir buldum. Yani bundan bir tane kazma yaparım. Ama bir de kürek bence. Zırh yapmayacağım şu an. Malzeme yaptım. Lan birisi mi var? Lan birisi mi var? Boşver, demir tadını alayım şu an. Ses geliyor bol bol. Bir daha yukarı çıkayım bari. Şey alırım. Yok galiba demir, geri dönün. Arkadaşlar dediğim gibi madende şu an. Maden arıyoruz. Öldüm, onlar işte çok kötüydü. Oraya kesebilirsen keserim. Kesemiyorsan izlersin işte. Şu an buna bayağı gerek beğeni. Şu an demir buldum, demir alayım. Ve daha fazla alayım. O kömür. Kömür de lazım olur çünkü meşalem azaldı. Bunları zor buldum. Kaç saattir buldum. Zaten bir yerde bayağı çıkıyor. Dediğim gibi şarkı yapacağız arkadaşlar. Şarkıyı dinlersiniz. Şarkıyı dinlerseniz biz ya 130 ya da Mısır'ın kanalından Oyun Çılgın Oyun diye kanal ya da Oyun Çılgını mı ne? İşte o kanala da abone olursunuz. 10 abone geçerse ona da şarkı yapacağız aynı. Şu an bu madenleri toplayalım. Hızlı hızlı hızlı. Sonra yukarı çıktığımızda bitiririm belki. Şu an hiç uzatlasam yok. Akşam olmuş. Bakalım. Su da buldum. Aslında büyük bir madene düşmüş. Şu an hiç oraya gidemem. Tamam çıkalım artık. Giderken ne çıkarsa. Ama nereden çıkacağız? Aa demir. Şurada bir şey gördüm sana.
Kaç tane yukarı çıkınca kaç tane demir aldığımı söyleyeceğim. Belki şu an kapatabilirim. Canımı bulmam için. Kaç tane daha demir buldum. Bu kadar mı? Evet, bu kadar arkadaşlar. Tam buldum, bu kadar yeter. Çıkayım artık. Nerede? Nereden çıkacağız? Arkadaşlar ben çıkıp da geleceğim şu an. Evinin çıkınca gösteririm. Ben çıkayım da geleyim. Evet arkadaşlar, çıktım. Bir sürü koyun buldum. Uğraştım. Şu an. Heh, ekran geldi. Şunları öldürün bari ya. Benim baltam nerede? Nerede? Ha, baltam gitmiş ya. Tam bir şey olmaz ya. Çok değerli zaten üstüne bir şey. Öldü. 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 Kaçma, kaçma. Bir sürü koyun varmış. Bunu tamamını öldürmeyeceğim. Bunlar çoğalsın. Ben onları şeye koyacağım. Evet arkadaşlar, bitirmek üzere videomu. Şöyle girelim. Bunu açalım. Ve kaç tane demir bulmuşum? 13 tane. Birkaç tane eşya yaptım. 86 tane gidecek kazmayla küreye. Kazmayla baltaya. Balta yapacağım. Arkadaşlar. Şu an ben bunları yapsam da şu daha büyümedi. O yüzden yapamayacağım şu an. Baltam da yok. Şu baltayı yapayım. Ağaç keseyim. Ve kaçıncı bölümde? 1, 2 oldu. Üçüncü bölümde. Dördüncü bölümde koyunları alacağım arkadaşlar. Şu eşyaların hepsini alayım. Çubuk. Çubuk. Aldım. Ve artık demir çağına geçtik. Ve baltamı da yaptım. Arkadaşlar buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanala abone olun, like atmayı unutmayın. Hepinizi çoktan seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.